Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile videosuyla hoş geldiniz. Diyeceğim de oyun takıldı. Ne oluyor? Hah. Oyun takıldı, ses gelmiyor. Allah'ım ya. Üf. Hayır, başıma gelen işe bak. Abi ses de gelmiyor ki. Sıkıntı orada başlıyor işte. Craft tamam. Hadi. Şaka gibi. Mücadeleye tekrardan gir. Ses de kapalı değil abi. Üş. Abi bu nasıl bir saçmalıktır? Harbi diyorum ya. Üf. E ben ne yapacağım şimdi? Aa, adam orada. Ne yapayım, adama yumrukla mı dalayım ya? Palalayacağız artık. Ver loot'unu bana. Al şu bisikleti de. Şuraya gidelim bari, güzel bir kill falan çıkartırız inşallah. Bisikletin bu yanını sevmiyorum işte. Ama yapacak da bir şey yok çok da. Yapabileceğimiz bir şey yok. Buna muhtacız şu anlık. Elimizden gelenin kıymetini bileceğiz.
Ön kaldıralım. Ön kaldırınca hızlı gitmiyor, o muhabbet yok. Şarjım kaçla benim? 11, tamam. Bu video yeter mi? Belki yeter. Anam dur. 60 MS yükseldi. Evet, çok güzel. Geri kuracağım şuraya. Kurmaya da hiç kurma. Uğraşmayalım. Biz. Ay koluma sokayım. Ay pardon. Canı yok onu pushlayacağım ama benim de canım yok bir yandan. O sıkıntı. Yedi biraz. Biraz daha yedi, hop gitti bu da. Hemen gittim basacağım. Arkada bir adam daha gördüm bu arada. Onu da alacağım şimdi de. Benim mermisini bir basayım hemen. Senden başlayacağım. Gel buraya. Canı yok. Anam. Benim de mermim yok. P90 alacağım. Ama arkamdan da sıkma. Ama arkamdan da sıkma. Ölme pushlayacağım mecburum. Hop. 1 ve 4 nasıl atılır? Ay koluma tüküreyim. Siz fightlayın fightlayın, ben yemeğimi yiyip gelirim. 8 mermi. Bir şey yapacağız. Artık. Çok iyi. Orada benim bu lootlamam. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı yaşandı. Biri aradı da aman ona cevap vermek zorunda kaldım. Birazcık lootlandım arkadaşlar. Sadece zaten burada çok bir şey yapmadım. Gördüğünüz yerde. Şu adamı falan lootladım biraz. Adamın böyle çantasını falan aldım. Neyse. Bir şey kullandı. İki kişiler belli. Niye yaptım ben buraya? Ya ben canım yok.
Hop yat aşağı. Ya benim kilimi çaldı bu. Ya. Ama kilimi çalma, ayıp ediyorsun ha. Harbi diyor. Emek veriyorum, adamı alıyorum, adam geliyor 5 saniyede tak diye vuruyor gidiyor yani. Yakışır mı lan adam ya? Bu arada bir saatte bunları lootlayamadım. Onu da fark etmişsinizdir. La bir adamlar geliyor. Bir lootlayamadım ya bunları. Hadi gidelim şimdi. Fasulye yiyeceğim. Başlayalım gitmeye. Gidelim, gidelim, gidelim. Anam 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 anam. Gidelim, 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 gidelim. Anam ön kaldırdı. Bismillah deyip yola çıktık. Aman ya. Gel buraya gel gel. Kaçamam benden. Bir zahmet de. Ben ne diyorum, niye bu kadar yerim az? Bu arada adam çok pis sıktı bana anam. Kolum yok. Anlık bir kolum gittim. Dedim sen niye gittin ya dedim. Dedi canım sıkıldı. Dedim gel dedi. Tamam dedi. Geldi. Şu anda kolluyum. Falan filan. Yani gerçekten öyle oldu bu arada, inanmayabilirsiniz. İnanmayın da çünkü öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmasını da beklemeyin bir zahmet de. Ay.
Our vehicle is smoking.
Bu arabaya sıkmışlar mı ya? Bence bunun bir tane tekeri patlak. Bu adam yoksa giderdi. Böyle bir gidiş mi var hocam? 20 ile gidiyordu adam yani, düşün.
Ne olur uçma, ne olur uçma, ne olur uçma. Ana ne? O neydi la? 20 MS. Çok da değil. Hatta az yani, çok iyi. Niye öyle bir şey yaşandı? İnternetten kaynaklı olamaz. Çünkü MS'im yükselirdi o zaman. Aha kill geldi. Oha. Ya büyük ihtimal bir tane adam duruyordu orada. Onu bayıltmıştım yani. Şey bayılttıktan sonra o arabanın patladığı yer o işte o. Onu geri sarmayı bilmediğim için arkadaşlar anlatmak zorunda kalıyorum birazcık. Nane yedim, nane yedim lan. Of. Neler yapıyorum. Üf. Anam. Adam yok. Ay en başta o problem yaşanmasa çok daha iyi olacaktı. Neden? Çünkü o problem yaşanmasaydı daha fazla killimiz olacaktı. 10 kill ne hocam? Az değil aslında. Ben niye Sağır oldum. Ben körüm bir yandan da. Ay kilimi niye çalıyorsun? Şerefli ya. Şerefli. Bakalım. İlk onu avlayacağım. Çok güzel. Çok iyi. Bu da gitti. Nereden sıktı? Ha, sen ölmedin mi? Ha, bu daha ölmemiş. Ya bu öldü sandım. Ya buraya ne olmuş la böyle? Ya ben körüm.
Çok nice. Ama benim bir kit basmam lazım. Hemen geliyorum. Çek M4'ü eline. Siz hayırdır? Harbiden siz hayırdır yani hocam. Siz ne ayaksınız? Hani burada bu olamaz. Allah'ın aşkını verin gidin. Sonra ölüyorsunuz. Ölüyoruz yani, ölüyorsunuz. Fark olmuyor yani. Bundan dolayı da sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu arada ses kalitesi çok kötü olabilir. Bazenleri konuşamadım hatta ya. Of, bir video çok kötü olacak büyük ihtimalle. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar gerçekten. Ama güzel oldu. Yani alan dışında 18 kill bu arada çok güzel. 20 olmasını beklerdim ama yapacağımız bir şey yok. 20 olsun isterdim açıkçası. Bir KNT falan var mı hocam? Bir KNT deneyelim. Bulursak. Şimdi biraz dolaşalım bakalım. KNT yapamadım da. Adamı da bulamıyorum. E ben neyi bulacağım? Adam nerede? Her yere bombalayalım. Benim bombalayalım burası. Bak bunu almamışlar. Neden? Alan içinde dolaşalım biraz. 4x ne? Yerimi belli ettim.
Birazcık avans vereceğim. Bomba attı. Gerçek bu. Head yedi. İsimsiz. Özür dilerim ama 19 leş, çok güzel bir maç.
We are number one.
Ding. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar, sizi öpüyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.